Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere efsane bir build ile geldim. Mercenary'den Grenade. Evet. Biliyorsunuz ki Gas Grenade nerf yedi ama ona rağmen damage'i mis gibi. Ben çok sevdim. Oynanışı olsun, şey olsun. Tabi diğer build'lere kıyasla belki clear'ın hani hoşunuza gitmez. Çünkü PoE 1'de mesela normal okçular ya da normal spell oynayanlar falan hani böyle eliyle direkt attığı gibi giden hani o tarz build'ler oynayanlar genellikle işte mine trap'i falan fazla sevmez. Biraz da mine trap gibi hani biraz gecikmeli patlıyor. Bu biraz mine ve trap'e benziyor, evet, ona katılıyorum. Ama build'in hasarı ben çok beğendim. İleride tanklığını da şu an halledeceğiz bir şekilde. Bu build'i bir tane yabancı PoE içerik üreticisinden gördüm. Öncelikle skill setup'ından bahsedelim. Sonra da kombosu ve combo falan hani nasıl yapılıyor, nasıl atılıyor, nasıl oynanıyor bu build. Hepsini anlatacağım. Önce yavaş yavaş skill'lerimize gelelim. Flash Grenade. 3 soket açıyoruz buraya. More Stun build up'ı support'unu takıyoruz. Overpower. Sonra buraya Second Wind takıyoruz. Burada Devastate takıyoruz. Bu 3 support'u takıyoruz aynen. More Stun build up iki kere atmamızı sağlıyor ama cooldown'u düşürüyor. Bir de bu support takıyoruz. Bu sayede Flash Grenade atıyoruz ilk başta bosslara. Flash Grenade attığımız kişi hani mesela boss kestiğimiz zaman alttan ufak bir bar çıkıyor ya, böyle doluyor. Ha, o barı hemen doldurup stun yemesini sağlıyoruz. Stun yedikten sonra bütün skill'lerimizi boşaltıyoruz. Bütün direkt yok oluyor boss zaten ondan sonra. Flash Grenade'i bu yüzden seviyorum. Yani az çok da vuruyor. Bu da vuruyor yani aynı zamanda. Sonra Oil Grenade. Bu tamamen bizim oynanışımızı biraz da iyileştiriyor. Ve debuff veriyor yaratıklara, bosslara. Bununla 3 soket yapıyoruz. Yani totalde 4 link yapıyoruz. More Area Effect önemli. More Skill Effect Duration takıyoruz.
Ve Explosive efekti veriyor bu aynı zamanda. Onun efektini 130 arttırıyoruz. Bunlar olmazsa olmaz <clears throat> supportlar o grenade'in. Sonra bizim ana damage'imiz olan Gas Grenade. 500 damage olduğuna bakmayın. Gerçekten çok vuruyor. Nerf'lü olmasına rağmen bayağı skill'i bayağı yok ettiler ama ona rağmen şu an vuruyor. Bunu da bu arada 4 link Vaal Orb'la yaptım. Normalde 3 soketti. Siz de yapabilirsiniz elinizde Vaal Orb varsa. Siz de deneyebilirsiniz. Ben böyle 4 soket yaptım. İleride tabii de bunu 5 soket yapıp yani 6 link yapıp bu build'i daha da geliştirip daha da güncelleyip ondan sonra tekrar videosunu çekeceğim. Yani bu böyle kalmayacak. Çünkü bu build'de daha yapılması gereken daha çok şey var. Hasar artışı olsun, tanklık olsun. Daha da geliştireceğiz bu build'de. Gas Grenade'e Inspiration takıyoruz çünkü çok fazla support gem taktığımız için deli dehşet mana harcıyor. Deli dehşet. Ve sağ olsun GGG de buraya mana ile alakalı hiçbir şey <laughs> eklemediği için sağ olsun GGG bunu düşünmüş. Eskiden en azından <laughs> Duelist'te falan mana leech, mana leech bir şeyler alıyorduk. Adam oluyordu. O kurtarıyordu. Şimdi ne mana cost var ne mana leech var, hiçbir yeri yok. O yüzden Inspiration takıyoruz. Önemli. Sonra buraya Two Additional Projectile Support takıyoruz. Scatter Shot. Bu da Gas Grenade'de mesela şu an artı bir ağaçtan alıyoruz. Artı bir bow'dan alıyoruz. 2 de buradan alıyoruz. 4. 4 tane attığı zaman AoE'si deli dehşet oluyor. Bayağı böyle büyük oluyor. Onu patlattığımız zaman hem map clear'ımız daha da iyileştiriyor. Hem de mesela hani sabit durmayan bosslar ya da boss arenası daha geniş falan oluyor bazı yerlerde ya da kaçıyor, bilmem bir şeyler oluyor. Ucundan da mesela vurmuş oluyorsun AoE geniş olduğu için. O yüzden Two Additional Projectile çok önemli Gas Grenade'de. Yani bu ikisi olmazsa olmaz. Buraya Immolate takıyoruz. Bunu sanırsam ileride çıkartacağız ama şimdilik Immolate takıyoruz. Yani bu burada. Bir de Fire Penetration takıyoruz. Şimdi siz böyle de oynayabilirsiniz. Yani abi dersin hani 3 soketim var. 4 soket yapamadım. Fire Penetration şimdilik çıkartın. Hatta ben videonun başına gösterdiğim o bossları kestiğim yerleri böyle kestim. Hatta şu an bunu da taktım. Siz de bunu yapabilirsiniz. Göstereceğim. Ama bossları kestiğim zaman bu da yoktu. Bu Fire Penetration da yoktu. O yüzden hani ben vuramam edemem demeyin. Korkmayın. Ya bunsuz da vuruyor şu an char. Eklerde en azından daha rahat ilerleyebilirsiniz. Hani hiç strese gerek yok 4 soket yapamadım diye. Bunun olmazsa olmazı gemler şu anlık bu üçü. Dördüncü soket yaptıktan sonra maplere geçtikten sonra büyük ihtimalle yaparsanız Fire Penetration'ı takıyoruz. Sonra Explosive Grenade'e geçiyoruz. Buna da Weapon Elemental Damage takıyoruz mor.
Bir tane Less Skill Effect Duration takıyoruz. Bundan da bir tane. Daha erken patlasın diye. Sonra da bir tane More Attack Speed. Bu da elimizden hemen daha hızlı çıksın grenade diye uğraşıyoruz. Ya bu üçü önemli. Ha derseniz mesela leveling'de falan ben olsam zaten bu geç geliyor. İlk iki bunu takarsınız leveling'de falan. Sonradan 3'ü yaptığın zaman More Elemental Damage'i takarsınız. Cluster Grenade çok geç açılıyor. Leveling'de büyük ihtimal sizde bu olmayacak. Leveling'i hallettiyseniz zaten vardır. Bunu da 3 soket yapıyoruz. Bununla da physical, yani normal damage'imizin ekstra fire vurmasını sağlıyor. Biz ağırlıklı olarak ne vuruyoruz? Physical. Büyük ihtimal böyle çalışıyor diye tahmin ediyorum. Ben de tam bilmiyorum. Çünkü eskiden PoE 1'de işte physical damage as extra vardı. Cold damage as extra vardı. Bu direkt damage. Artık neye göre çalışıyor? Ya bütün damage'lerin ekstrası fire vurmasını sağlıyor da en çok vurduğun damage'in ekstrasını fire olarak vuruyor. Yani ikisinden biri. Her türlü bunu takıyoruz. Cluster'e. Bu execute direkt yaratıklar ya da bosslar %40 canının altına indiği zaman pardon, low life'a düştüğü zaman, pardon. Low life'a düştüğü zaman %40 daha fazla vurmanızı sağlıyor. Low life'da onun bir limiti vardı. %40 mıydı? %50'nin aşağısında mıydı? O, öyle bir şey olması lazım. Benim bildiğim %50'nin aşağısına düştüğü zaman low life'a düşüyor yaratıklar. Siz de aynı şekilde. Bu bayağı iyi oluyor. Yani low life düştüğü zaman bayağı vuruyorsunuz. Ama maplerde daha çok işe yarıyor şahsen. Zaten bunu genellikle maplerde kullanıyorsun. Ben bosslarda da atıyorum ama benim bosslarda en çok kullandığım şu üçü. Yani direkt stunlayıp şu üçünü abanıyorum. Yani bunu da abanmıyorum da neyse, birazdan göstereceğim. Execute support takıyoruz. Fire Infusion support'unu takıyoruz. Bir tane de cooldown recovery rate veren %30 support takıyoruz. Bunlar üçü de olmazsa olmaz. Bunu daha hızlı atmamızı sağlıyor. Zaten iki tane atabilirim. Diğerlerinin hepsini 4, 4, 3 şey pardon 4, 4, 4, 4, 3. Cluster Grenade 2 kalıyor. O yüzden onun daha hızlı gelmesi için bu support'u takıyoruz. Yani önemli. Sonra auramıza gelelim. Wind Dancer olmazsa olmazımız. Ya ben böyle support'un olduğuna dair bir bilgim yoktu. Önermiyordu da çünkü. Bunu sağ olsun benim bu build'i baktığım, gördüğüm kişiden gördüm bu aurayı. Şimdi bu ne işe yarıyor? Öncelikle size 3 stage veriyor. Stage başına da %17 more evasion rating veriyor. Çok güzel bir şey.
Bir de 3 stage'den sonra hayvan gibi evasion'ınız oluyor. Mesela yaratıklar sıkıştırdı ya size. Melee. Genellikle dibinize gelen melee vuran yaratıklar oluyor. Bir tane yaratık vurdu. Bu patlıyor. Etrafa dağılıyor yaratıklar ve blind efekti veriyor. Yani kör oluyor, bilmiyorum. Ben çünkü blindladığım zaman böyle bir parıltı oluyor kafasında. Aynı şekilde bunda da oluyor. Blindliyor mu bilmiyorum ama Gale Force falan diyor. Büyük ihtimal blindliyordur. Hatta yazıyor mu burada bilmiyorum ama galiba yazmıyor. Neyse. En kötü geri savuruyor. Yani size vurduğu zaman ama stage'iniz sıfırlanıyor. Yani oradan kaçabiliyorsunuz. Yani bir sıkışma olayı falan olmuyor. Bu yüzden güzel. Hem de evasion rating kasıyorsunuz. Bu auranın yanına Clarity ve Vitality takıyoruz. Bunlar da hem mana regen hem life regen için 10 numara auranın support gemleri. Sonra Defense Banner takıyoruz. Buna da Precision support takıyoruz auranın yanına. Buradan da More Accuracy Rating. More Accuracy Rating gerçekten önemli Grenade build'inde. Çünkü atak build'iyiz. Bilmiyorum, abimiz takmış. Önemli diye ben de taktım. Ama tabii ki de şey görmüyorum. Bunu taktıktan sonra gerçekten map'te olsun, boss'ta olsun bir damage artışı gördüm. Ya çünkü şey oluyor. Mesela map'te daha çok oluyor en azından. Patlamanın içinde yaratık bazen damage yemiyor. Ya da bazen bir tane grenade'in damage'ini yiyor. Canı çok azalıyor. Sonra ikinci patlatımda direkt tek yiyor. Büyük ihtimal onun olayı accuracy'den dolayı. Yani çünkü mesela burada değil de nerede? Görebilir miyim bunu? Heh. Şu an 1367 accuracy'miz varmış. Main hand chance to hit falan diyor. Mesela %100 falan diyor ama PoE1'de direkt kaç oranla vurdum falan yazıyordu. Galiba bu da o. Yani %100 yazıyor ama ben pek bilmiyorum yani. Tam vuramıyorum. Onu hissedemiyorum ama accuracy'm arttıkça gerçekten de onun efektifliğini hissediyorum. Kısaca bu. Sonradan ben bunu ekledim. Bizim o bu build'ini gördüm abi de eklemiş. Tabii şu an endgame'in halini yaptı o. Ben yine ekledim. Dedim hazır bunu soketi arttırmak için orbum da var. Gemlerim de var. Takayım dedim. Çünkü şok atıyor. Şok ne demek? Şok attığın yaratığa ya da boss'a daha fazla damage vuruyorsun. Yüzdesini artık wiki'den bakmak lazım. Bu da damage için önemli. Büyük ihtimal yeni kombom Flash Grenade'le stunlayıp bir kere bunu atıp sonra oil atıp sonra da Gaze Explosion Grenade'e abanmak olacak. Bunun supportları da %100 more chance to shock. Yani daha yani şok atma şansını arttırıyor. Kısacası. Bu da daha fazla lightning vurmamızı sağlıyor. Bunu takıyoruz. Lightning Infusion. Sonra artı bir level of the lightning skill diyor support. Olmazsa olmazımız şu üçü.
Daha denemedim. Hani bizim o abi neden takmış falan tam bilmedim, denemedim de dediğim gibi. Ama bir bildiği vardır diyelim. Yani işe yaramazsa falan belki farklı bir şeyler takarım ben ama şu anlık bunu deneyeceğim. Büyük ihtimalle çalışır zaten. Bizim abimiz hata yapmaz. Şimdi gemler bu kadardı. Gelelim skill pasif tree'ine. Daha doğrusu pasif skill tree'ine. Tam tersi olur, bilmiyorum. Yani gelelim ağacımıza diyelim kısacası. Ben buradan böyle gittim. Sonra buraya verdim. Böyle. Şuralar önemli. Normalde leveling'de buraya vermemiştim. Hatta mobility'den mi ne bir siteden bir adamın build'ine baktığımda buraya falan şuraya vermemişti. Bizim abimiz iyi biliyor diye buraya da verdim. Buradan life regen'e, projectile damage artı chain şansı falan veriyoruz. Burada area effect cooldown, bunlar önemli. Siz zaten büyük ihtimalle leveling'de daha rahat yapacaksınız. Çünkü ben Act 3'te mi 4'te mi ne geçtim bu build'de. Bayağı da ızdırap çektim diyeyim. Ama siz direkt buradan böyle verip şuralara falan gidersiniz direkt. Daha rahat rahat leveling'inizi yaparsınız. Şu anlık ağacımız böyle. Şu an bu son hali değil. Daha ben buradan direkt yarayacağım. Çünkü damage oranı daha bir şey veremeyeceğim buradan. İleride belki veririm ama şu an biraz tanklıkta gireyim. O yüzden bizim abimizi dinleyip, benim build'i gördüğüm abi, direkt buradaki maksimum rezlere gideceğim. Buradan. Önemli. Yani şu anlık pasif bitireyim. Bu kadar. Size buralara gidersiniz. Şöyle bir sabitleyeyim. SS mes alır. İlk şurayı göstereyim de. Şöyle. Aşağısı da böyle zaten. Gelelim SNS ağacına. Ben daha üçüncüyü yapmadım. Daha yeni endgame'e vardım çünkü. Biraz böyle hızlı oynamadım. Biraz chill oynadım. Ya çünkü 3-4 farklı build denedim falan hani Mercenary'de. Hatta ilkten Witch başladım falan, beğenmedim. Sonra Mercenary'e döndüm. İşte build oturtana falan kadar hatta 2-3 gün yayın da yapmadım. Ama şu an build oturdu. O yüzden hızlı hızlı ilerledim. İlk benim yaptığım hata mesela leveling'de buraya gitmiştim direkt. Siz öyle bir hata yapmayın. İlk buraya gidiyorsunuz. İlk Culling Strike'a. Sonra Decimating Strike'a gidiyorsunuz. Ondan sonra üçüncü olarak buradaki Explode'a gidiyoruz. Dördüncü olarak buraya vereceğiz. İlk iki burası. Üçüncü burası. Dördüncü de burası. Aklınıza bulunsun. Şimdi oynanışa geçelim. Ben Clear'da ilk mesela Gas Grenade, sonra bu, sonra oil atıyorum.
Ya da ilk oil atıp sonra gas, sonra explosive grenade atabilirsiniz. Altı yanıyor. Mesela şu an attığım zaman sadece gas grenade atıyorum. Niye patlamadı? Çalışmadı. Bir dakika. Bir orada bir sıkıntı oldu. Bir daha göstereceğim. Oil doğru tuşta mı? Tamam. Oil, gas, explosive. Ha, şu an yandı. Şu an mesela niye çalışmıyor? Normalde böyle çalışmıyordu. Değiştirdiler mi? Ne yaptılar bilmiyorum. Neyse, ben size komboyu söyleyeyim. İlk oil, sonra gas, sonra böyle ilerlersiniz. Arada şey de atarsınız. Cluster grenade. Clear böyle. Yani böyle ilerleyeceksiniz böyle. Böyle bastığınız zaman. Yani şuraya pack'in ölmemesi mümkün değil. Boss'larda da ben bir kere oil atıyorum. Pardon. Pardon. Başa alıyorum. İlk stun atıyorum. Stun yedi mi? Sonra oil'i bir kere atıyorum. Gas'le şey explosive grenade spamlıyorum. Arada cluster da atıyorum. Böyle. Eklerdeki bosslarda böyle yaptım. Şimdiki Voltex Grenade, yani Shock Grenade diyelim buna. Shock Grenade aldım. Büyük ihtimal kombom artık şey olacak. Stunladık şey falan, yanlış grenade attım. İlk stunladıktan sonra oil, shock, sonra şu ikisi sadece. Böyle. Gas'le explosive grenade sonra. Arada da cluster atarız. Combo bu şekilde. <clears throat> Eğer siz buna erken attıysanız ilk stunlayın. Sonra oil atın. Sonra shock grenade'ini. Lan Q'ya atsam daha iyi. Ne dur. Daha kullanmadım şey, alışamadım tuşlara. Patlattınız flashları. Stun yedi. Ondan sonra oil atarsınız. Şoku atarsınız. Sonra gas'le şey abanırsınız. Arada cluster'da abanıp böyle abanabilirsiniz. Aynı bu şekil. Bu arada benim en büyük yaptığım hata başta Mercenary oynarken ben bir dakika göstereceğim. WASD ile oynamadım ben. Mouse oynadım. Mouse oynamadığım için ben çoğu kişi görüyordum lan niye sol klikle diyorum grenade falan atıyorlar. Abi size önereceğim tek şey, bu build'de oynuyorsanız WASD ile oynayın. WASD kesinlikle mouse oynamayın. Çünkü mouse oynadığınız zaman skill atarken duruyorsunuz. WASD'yken aynı Elden Ring oynar gibi aynı zamanda böyle dodge'layabilirsiniz şey atarken. Bu bosslarda da çok işe yarıyor.
Ya minyon oynamadığım sürece WASD öneririm. Çok rahat. İlk biraz yabancılık çekebilirsiniz bu ayarda. Ama ondan sonra alıştığınız zaman çok zevk alıyorsunuz oyuna ve çok rahatlıyorsunuz. Yani WASD kesinlikle şiddetle öneririm. Dediğim gibi bu build'i geliştirdiğim zaman biraz daha şimdi 20-25 exalt'ı falan var. Bu build'i daha güncelleyeceğim. Biraz level kasacağım. Bir 70-75 falan olayım. Tekrardan size video atarım. Büyük ihtimalle 2-3 güne gelir en azından. Şu an bu aralar yoğunum. Yayın yapamıyorum. Ya aslında yayın yapamadığım sebebi şey build'in tam oturmamasıydı da. Şu anlık build böyle. Bossları, map'i yok edeceksiniz. Daha rezleri hatta fulllemedim. Büyük ihtimalle videoyu kapattığım zaman buraları da falan itemleri bir elden geçireceğim. Şu an direkt ekleri bitirdim. Size video çekiyorum. Bu kadar. İnşallah beğenirsiniz. Sorularınız olursa videonun altında yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Cevaplarım. Şahsen ben bu build'i beğendim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.